Hepinize.
Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoyla karşınızdayım. Videoya geçmeden önce videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Haftalar önce söylediğim gibi Arap ekiplerinden Messi'ye bir süredir süren büyük bir ilgi vardı. Onun için harekete geçen ilk takım Al Hilal oldu ve yılda dört yüz milyon euro kazanabileceği bir sözleşme teklifinde bulundu. Bu miktarı şu an en fazla kazanan oyuncu konumunda bulunan Ronaldo'nun kontratının iki katından da fazla. Dünya Kupası'ndan sonra Avrupa'da kalmak ve üst seviyede oynamaya devam etmek oldu. En azından önümüzdeki Kupa Amerika'ya kadar böyle olmasını planlıyor. Henüz teklife bir cevap verilmedi fakat olumlu bir yanıt beklenmiyor. Barcelona ise geri adım atmış değil, aksine efsanelerine olan istek her geçen gün artıyor. Xavi onunla şimdiden birçok telefon görüşmesi gerçekleştirdi. Barcelona resmi bir teklif iletip görüşmeleri başlatmak adına finansal fair play açıklamasını bekliyor. Ayrıca kulübün başkan yardımcısı Messi ile kulüp arasında bir takım temasları olduğunu da doğruladı. Katalan ekibi Messi'nin yeniden takıma katılması halinde nasıl bir yapı oluşturacağını değerlendiriyor. Diğer taraftan şu anki maaş üzerinden Paris'in teklifi masada fakat Messi önündeki tüm seçenekleri değerlendirmek istiyor. Şimdilik Messi Avrupa'da kalacak ama takım Paris mi Barcelona mı olacak göreceğiz. Videonun sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayalım. Hoşçakalın.